Gözle görülemeyecek kadar küçük bir virüs, dünyada gözle görülür etkilere neden oldu. Covid on dokuz, dünya genelinde dokuz yüz binin üzerinde insanın ölümüne yol açtı. Başta Avrupa olmak üzere çok sayıda bölgede sağlık sistemleri çöktü. Tüm dünyada turizmden eğitime, kamu hizmetlerinden uluslararası organizasyonlara kadar pek çok alanda hizmetler sekteye uğradı, ekonomik kayıplar yaşandı. Türkiye'de iki bin yirmi yılının Mart ayında görülen ilk vakayla birlikte Covid on dokuz salgınıyla karşı karşıya kaldı. Hızlı ve yerinde tedbirlerle güçlü sağlık sistemimiz sayesinde Türkiye salgınla mücadelede büyük bir başarı gösterdi. Yeni normalleşme dönemi tedbirleri azaltmadı. Koronavirüs salgınında ikinci dalga beklentisine karşı Türkiye bilimsel çalışmalarını sürdürüyor, hayatı durdurmadan hayatta kalmanın yöntemlerini belirliyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak virüsün ülkemizde görüldüğü ilk anda bilimsel bir heyet oluşturduk. altı üniversitemizden on yedi bilim insanı ve çeşitli sektör profesyonellerinin katılımıyla Covid on dokuzla mücadelede önemli bir adım atılmasını sağladık. Kamu binalarının salgınlara karşı korunaklı olması ve hizmetlerin aksamaması için Covid on dokuz tehdidine karşı koruyucu bir dezenfekte sistemi geliştirdik. Okul, cami, hastane ve kamu binalarında ölçüm ve analiz yaptık. Sistemi canlı virüs deneyiyle de test ettik. Ayrıca salgınlara karşı kamu binalarında alınması gereken önlemleri ve dezenfeksiyon yöntemlerini belirledik, havalandırma ve filtre sistemleriyle ilgili Ar-Ge çalışmaları gerçekleştirdik. Bu titiz çalışmaların sonucunda ülkemizin doğal kaynağı olan bor madenini kullanarak yüzeyleri ve havayı virüsten arındırıyor, kamu binalarımıza derin bir nefes aldırıyoruz. Kamu çalışanlarımızın, hastalarımızın ve öğrencilerimizin, kısacası tüm vatandaşlarımızın hayatı bizler için çok değerli. Sağlıklı havan hayırlı olsun Türkiye'm.